Selam beyler, bugün nasıl Mortis oynanır onu göstereceğim. Önce şuradaki şeye girelim. Dostluk savaşına girelim beyler. Tek böyle oynatacağız. Bakın. Yaptığım şeyler yapın. Kamp küreğini seçiyoruz. Bunu seçiyoruz. Toplayıcı süper ender eşya kalkanı seçiyoruz. Bir de hasar şey süper ender eşyası var, onu seçiyoruz. Arkadaşlar düştü oyunda, hemen geçelim. Şöyle hemen geçelim beyler. Evet beyler, şimdi maça girdik. Dur lan, oyunu oynamıyorum. Dur. İnternet gitti beyler, bir dakika. Şuraya geçeyim. Tamam. Şimdi beyler, ilk olarak Mortis'in bakın şu kırmızı şey doldu mu ne yapacaksınız söyleyeyim mi? Mesela yanında en az iki adam olursa bak şu aksesuarı hiç böyle şey tek adama kullanmayacağız. Bu çünkü çok önemli bir şey. Bunu en az iki adama kullanmalıyız. O bir. Sonra arkadaşlar bakın, trick shot atmayı öğreneceğiz. Yani şöyle direkt düz atmak yerine şu şekilde, bak nasıl diyeyim. Bir tane trick shot şöyle böyle. Mesela ultinizi atabilirsiniz. Şuradan atabiliriz. Böyle. Öyle diyeyim size arkadaşlar. Hatta bak atılıyor. Bak şimdi size bunun daha havalısını göstereceğim. Olmadı. <laughs> İnternet o kadar kötü ki şu an yapamıyorum. Neyse bakın. Şimdi size Super Dash yapılabiliyordu ama artık yapılamıyor arkadaşlar Super Dash. Peki bunun nedeni ne? Çünkü arkadaşlar eski güncellemelerde eskiden şöyle bir tane atsam bak bir tane vuruş şeyim gitti. Ama bir şey işte bu önceden böyle değildi. Super Dash atabiliyorduk. Ama biz artık bunu şöyle yapabiliyoruz. Yani tam Super Dash değildi bu. Topu attım. İki kere böyle anam olmadı. Bir dakika arkadaşlar, olmadı. Şöyle bir geçelim. Şuraya. Bak topu attın. Tak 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 tak. Böyle tamam. İki tanesini harcadım, böyle gidiyorsun. Tamam mı? İşte böyle. Sonra arkadaşlar devam ediyoruz. Mesela ne diyeyim? Adama mesela şöyle şey yapabilirsiniz. Tam şöyle atacakken o ne alaka da şimdi, bir dakika. Şu topu bir atın. Bakın. Arkadaşlar şimdi bir tane süper doldurabileceğim bir şey olsa keşke de. Süperinizi takın bak. Şu aksesuarı iki kişi var. Bunu bastın. Adamın bir tanesinden süper süper özelliğin doldu. Tamam mı? Ama şu var bak şimdi. O süper nasıl atacaksın söyleyeyim mi arkadaşlar? O süperi şöyle atmayacaksınız bakın. Lan saniye durmuyor. Süperi tek kişi atmayın arkadaşlar. 3 kişi atın. Bunu yapabilirsiniz. Belki siz de iyi bir Mortis olabilirsiniz beyler. Videomuz burada. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Bay bay.